Nasılsınız, iyi misiniz?
Sen başlayalım.
Kolay gelsin.
Lider Bey, iyi misiniz?
Siz hangi ekipsiniz?
Ben Stok Magazin'den Cenker Magazin.
Evet. Evet, sen hep buradasın zaten.
Evet.
Evet, kolay gelsin.
Nasılsınız Ece Hanım, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz?
Nişantaşı'na gördük sizi.
Evet.
Güzel bir hava.
Güzel havanın tadını çıkartıyoruz galiba.
Evet, çıktık, böyle işlerimiz vardı, onları hallettik. Öyle devam ediyoruz.
Biraz da uyumlu olmuş, siyah beyaz olmuş.
Yani bu ara hep uyumluyuz zaten ya. Güzel oluyor.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Habersiz.
Nasıl gidiyor efendim? Neler yapıyorsun?
Her şey yolunda. Benim biliyorsunuz yılın 6 ayı Çeşme'de geçiyor. Plajda oluyorum. Plaj işletmemde oluyorum. Buyurun. Gelin hatta şöyle geçelim de rahatsız etmeyelim kimseyi. Ben yılın 6 ayı Çeşme'de oluyorum. Plaj işletmem var orada.
Hı hı.
Kalan 6 ayda da müzikle ilgileniyoruz. Müzik prodüksiyon. Öyle devam ediyor benim hayatım.
Müzik çalışmaları var mı bu aralar bir şeyler?
Var. Kendim şarkımı şu an başladım prodüksiyonuna. Bir yandan da Selami Şahin Saygı albümünün prodüktörlüğünü ben yapıyorum. Bizzat kendim ilgileniyorum.
Hı hı.
Şu an Volüm 3 çalışıyoruz. Yine kıymetli 10 sanatçıyla beraber devam ediyoruz babaya saygı duruşunda.
Kimler var burada sanatçılar?
Vallahi çok önemli yine müzisyen dostlarımız var. Mabel Matiz var, Melek Mosso var, Hakan Altun var. Vallahi kim vardı başka? Aklıma şu an gelmedi ama.
Vallahi yok yok zaten.
Bayağı yine böyle isimlerimiz var yani.
En güçlüsü olabilir
Evet, yine bir 10 isimli.
Selami abinin de özellikle istediği bir isim var mı?
Beraber karar veriyoruz zaten, şarkı seçimlerini de onun fikrini alıyoruz. Kime ne uyuyorsa, hangi şarkı uyuyorsa Selami Şahin şarkısı, ona göre birbirlerine bağlıyoruz.
Siz de varsınız anladığımız kadarıyla.
Ben de bu volümde olacağım yüksek ihtimal.
Hangi şarkıyı seslendiriyorsun?
Ben Mest Oldum'u okuyacağım yüksek ihtimal. Güllü'nün ve Müslüm Gürses'in de seslendirdiği. Ona bir talibim. Öyle ufak ufak ona çalışmalara başladım.
Geçtiğimiz günlerde de beraber bir düet de yaptınız.
Evet, babayla Rezil Rüsva adında bir düet de yaptık beraber.
Konserde çok beğenildi.
O benim hep hayalimdi. Onu da gerçekleştirmiş olduk geçen sene. Çok mutluyum öyle bir
Başka hayaller var mı? Birlikteliğinizin 3. yılını kutladınız geçtiğimiz gün.
4 yıl oldu.
4 yıl pardon.
Dört.
Evet, Şubat'ta 4 yıl oluyoruz.
4 yıl. 4.
Bu önümüzdeki yaz o zaman bir hayırlı bir haber alırız herhalde. Var mı öyle bir durum?
İnşallah, inşallah kısmet işleri bunlar. İnşallah olur.
İnşallah. Peki efendim çok tartışılıyor. Haber içerikli bir şey olacak da hani Çeşme'de işletme yapıyorum dediniz. Hep tartışılıyor. Çeşme, Bodrum fiyatları böyle şeyler oluyor. Yani bir işletmeci gözünden nedir yani bilinmesi gereken gerçekler? Yani
Türkiye'nin durumu belli. Zaten sırf bu Çeşme Bodrum'la alakalı değil. Türkiye'nin genel bir ekonomi sıkıntısı olduğu için her sektör nasibini aldı. Biz de aldık. Ne eksisi ne artı ama devam etmeye, döndürmeye çalışıyoruz. Bu herkes için geçerli, sizler için de geçerli bence. Zorlu geçiyor ama 7 seneyi doldurdum ben Çeşme'de.
8. sezonum olacak bu sene. İşimiz bu, gücümüz bu. Tekneyi terk etmememiz gerekiyor bir yandan. O yüzden mücadele etmeye, savaşmaya, çalışmaya devam ediyoruz.
Anladım. Bu fiyatlar biraz yani çok aşırı fiyatlar olduğu da bir gerçek tabii de hani işte
Pahalı olan var, ucuz olan var. Kimisi, evet, kimisi pizzayı 2000 liraya satıyor, kimisi 1000 liraya satıyor, kimisi 500 liraya satıyor.
Tercih meselesi.
2000 lira ödeyeceğim pizzaya gitme o zaman.
evet.
500 liraya da 600 liraya da pizzanı yiyebiliyorsun bir yerde. Ama hani bir yandan lüksü arayıp bir yandan da 2000 lira pizzayı görünce insanlarda tepki doğuyor tabii ki. Ama her şeyin uygunu da var. Onu takip edeceksin. Kurunun yanında yaşı da yakmayalım yani. <laughs> İşletmeler olarak söylüyorum.
Anladım.
Evet.
Peki yakında bir evlilik kararı aldınız.
Az önce konuştuk ya.
<laughs> Tamam.
<laughs> Az önce.
Tamam Selami abi nasıl hiç göremiyoruz uzun süredir.
İyi. Konserlere devam ediyor. Siz takip etmiyorsunuz o zaman.
Devam ediyor. Evet.
Çünkü Günay'da devamlı her ay Günay sahnesi var. Her Nosta Costa var. Ankara Güney'e gidip geliyor. Özel konserleri oluyor. Daha böyle tabii daha seyrek. Ayda 3-4 konserini yapıyor. Bir yandan stüdyoda böyle yine üretmeye, yazmaya devam ediyor. Her şey yolunda. Sağlığı sıhhat yerinde. Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Maşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz
Çok
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ
Oluyor dedim ya.
olun. <laughs> Nasılsınız?